Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi artık F C yirmi altı oyunu bizlerle birlikte. Bizler etkinliği inceleyeceğiz. Az önce güncelleme geldi bu arada. Ballon d'Or hediyemiz varmış. yüz beşgen Dembele'yi alacağız. Ödülü al diyelim buradan, izleme kampı. Hemen bilgi falan bölümünü de bir kapatalım. Baktığımız zaman Ballon d'Or galibi paketimiz burada, yüz beşgen Dembele hayırlı olsun. Evet, oyuna başlarken Dembele kartı ile başlıyoruz. Yetenek avı kampı bileti. Kaldığımız yerden devam. Kusura bakmayın araya giriyorum ama yeni bir tane kod az önce geldi ve sizler yeni kodu ekranlarınızda görüyorsunuz. Kodu kullanmanız gereken linki aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Linke tıkladığınız anda hemen bir siteye geçiş yapacaksınız. Bizler o sitede hemen bir kodu kullanalım. Buraya geldiğiniz zaman e hesabına giriş yapmanız gerekiyor. Kullanım kodu bölümüne hemen yeni kodu yapıştıralım bakalım. Ben robot değilim kutucuğuna tıkladım. Kullan diyelim. Tamamdır. Ödül şu an gelen kutusu bölümünde beni bekliyor. Oyuna geri döndüğüm zaman bakalım gelen kutusu bölümünden hangi ödülümü alacağım. Başarıyla verildi diyor ve gelen ödülüm şu an güzel bir kart, güzel bir ödül falan olacağını düşünüyorum. yüz bin jeton tamamdır. Derece yükseltme puanı standart paket Rosicky kartı burada, standart paket alacaksınız. Kodu kullanmayı lütfen unutmayalım. Ve buraya geldiğimiz zaman takım arması özelliği, özelliğini yeni açtın. İçinde harika ödüller var ve hadi hemen göz atalım diyor. Arma bölümünde ne varmış? Evet, geliştirmeler bölümüne baktığımız zaman birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye burada süresi doluyor. doksan bir gün sonra süresi doluyor. Gruplar bölümünde ne varmış peki? Evet, aşağıya doğru kaydırdığım zaman yıl dönümü hediyesi. Tüm nitelikler artı bir diyor burada. Ödüller. Derece yükseltme puanı tam on derece yükseltme puanı alacağız. Artık Mascherano yok biliyorsunuz. Raul, Pirlo, Vidic. üç tane kartı aldıktan sonra tüm nitelikler artı bir gelişecek. Orta açma artı on, güç artı on, saldırganlık artı on olması için ve ödüller yirmi milyon jeton. yüz on iki gen, yani Carles Puyol kartı, Ljungberg ve Cole kartını almamız takımda olması gerekiyor. Sessiz komut, Lucio, Kroos, Vieira kartına ihtiyacımız var. Bu özellikler gelişiyor. beş bin cevher ödülünü alacağız. Anniversary, Maradona, Ronaldinho, Eto'o takımda olduğu zaman bitiricilik, top sürme ve top kontrolü artı on, ödüller beş yüz derece yükseltme puanı. Şimdi en önemli olay ayarlar bölümünde bizleri bekliyor. Maç anlatımı ve ses bölümüne baktığınızda artık Türkçe spiker oyunda bu işte indirmemiz gerekiyor. Hemen bir indirelim. Maç atalım bakalım Türkçe spiker nasıl olmuş hep birlikte göreceğiz. Tamamdır, şimdi yapmamız gereken burada hemen bir tıkladığım anda artık aktif. Önemli maçlar bölümüne baktığımızda Real Madrid takımını seçelim şuradan ve onayla diyelim. Acemi zorlukta, amatör zorlukta, tamamdır. Hemen şu amatör zorlukta maça başlayalım. Türkçe spiker ben susacağım, onlar konuşacak bu kez. Maça başladık ve Bakalım.
Mbappe tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve topu ağlara gönderiyor. Maçın ilk golüne imza atıyor.
İşte bu. İşte bu. Uzun zamandır beklenilen
Nefis golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
işte bu kadar. İşte bu kadar.
bir sıfır öne geçtiler.
Ya uzun zamandır beklenilen ve yorulmuştuk artık. Yabancıdan falan dinliyorduk maçı. Artık yorulmuştuk. Türkçe spiker resmi olarak oyunda sizler gö- göstermiş olduğum gibi maç anlatım bölümünden Türkçe spiker ayarlayabilirsiniz.
Pablo Barrios ve Julian Alvarez. Atletico Madrid topu rakibe veriyor.
Aynı F C yirmi altıdaki gibi olmuş bu arada.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Karşı karşıya pozisyonda çok sert bir şut denedi ama isabetli olmadı.
Kötü oldu bu.
Çok büyük bir fırsatı kolayca harcadı.
Eder Militao hiç risk almadı ve topu uzaklaştırdı.
Benim konuşmama gerek yok bundan sonra.
Mbappe yakın mesafede ve kaleci kurtardı. Mutlak golü kurtardı.
Özkan tek kelimeyle muhteşem. Takım arkadaşları ona bir teşekkür borçlu.
Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Son derece isabetsiz bir plase denemesi oldu. Gerçekten çok kötü vurdu. Acaba pas mı düşünseydi?
Acaba uzaktan falan efsane bir gol attığımız zaman spiker nasıl tepki veriyor?
Carvajal, Rodrigo, Mbappe.
Aşırı merak ediyorum. Bak şimdi mesela burada uzaktan bir şut.
Kurtarıştan sonra oyun devam ediyor. Şut fırsatı sürüyor. Gerçekten korkunç bir vuruş yaptı. Kaleyi farklı şekilde ıskaladı. Mutlak gol pozisyonunu bu şekilde harcamaması lazımdı. Rodrigo.
Çok doğru bir yorum. Çok doğru bir yorum.
Jude Bellingham. Mbappe gol pozisyonunda. Ve gol! Bu kez atıyor. İlkinde kaleci nefis kurtarmıştı ama bu kez affetmiyor.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor.
Güzel bak. Önemli detayları da anlatıyor bu arada.
İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Mükemmel.
Atletico Madrid topu rakibe kaptırıyor.
Ya şimdi bizler ne yapalım? Sabaha kadar karşı atak teke tek falan mı kasalım yani?
Şimdi kritik bir hücum şansı. Ve top ağlarda!
Ne yapmak istiyorsunuz siz?
Hat-trick yapıyor.
üç tane gol attım bak hat-trick yapıyor falan diyor.
Harika golün tekrarı ekranlarınızda. Topla birlikte çok güzel bir mesafeyi tek başına kat etti. Daha sonra güzel bir vuruşla yaptı ve golünü attı.
Ve maç kaldığı yerden devam ediyor. Real Madrid farkı üç yaparak galibiyete bir adım daha yaklaştı.
Yani söylediğim gibi artık benim konuşmama gerek yok.
Rodrigo mutlak fırsat buldu. Ve top ağlarda gol. Farkı tam dört gole çıkardılar. Duracak gibi değiller. Ve şimdi dört sıfır öndeler.
Durmayacağız hocam. Durmayacağız. Ver bakalım şu topu. Mbappe bir dördüncü golünü atmasın mı ya?
Griezmann. Bu yerden pasla topu arkadaşıyla buluşturmak istedi fakat az farkla dışarı gönderdi. Taç atışı kullanılacak.
Çok güzel.
Tchouaméni topu adeta rakibine verdi.
O kadar haklı bir yorum ki. Sert faulü vardı ama.
Tchouaméni maçın son dakikalarına girerken Real Madrid farklı bir şekilde galip durumda. Hızlı bir kontratak olabilir.
Bak müdahalesini söylemedi mesela. Yani sıkıntı değil. Böyle şeyler olabilir.
Pablo Barrios,
Her şeyi söyleyecek diye bir şey yok.
Giuliano ve bu ara pası denemesinde bayrak kalkıyor.
Offside.
Zamanlama hatası yaptılar. Arkadaşı savunma hizasına dönmeye çalışıyordu.
Eder Militao
Abi yorumlar var ya, efsane olmuş.
ve Tchouaméni.
Tek kelimeyle mükemmel olmuş ya. Söylediğim gibi F C yirmi altı ile birebir aynı.
Şimdi bir karşı hücum şansı. Rakibinin şutuna geçit vermedi.
Bilmiyorum, belki bu oyuna özel farklı bir, e, farklı bir şeyler eklemişlerdir ama
Yakındaki arkadaşını tercih etti.
şu ana kadar bana aynı geliyor.
Ve kaleci bu topu üstten kornere çeliyor. Yeniden köşe gönderine gidecekler. Ve maçın son düdüğü geliyor.
Bitti.
Atletico Madrid bugünkü karşılaşmayı kaybediyor.
Güzel.
Aldıkları bu yenilgi bize takım içerisinde düzeltilmesi gereken hatalar olduğunu açıkça gösterdi. Bugünkü hatalarından ders çıkarmalılar.
İşte bu kadar. Hayırlı olsun efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Aktiviteler bölümüne baktığımız zaman bu bölümde sanırsam değişiklik olmaması gerekiyor. Öyle de olmuş zaten. Görevleri yine burada görüyorsunuz. Yine görevleri beğenmediğimiz takdirde yenileyebiliriz. Ve reklam teklifi dört görev sonrası alabileceğimiz büyük ödül. Günlük giriş ödüller bölümünde ne varmış peki? Evet. Oyuncu paketi. Normal bir oyuncu paketi. Gelecek ay bölümüne baktığımızda bizler yeni anı etkinliği burada görüyoruz. Ve iki Ekim oyunumuza gelecek Ballon d'Or etkinliğini. Çok güzel. Geri döndüm şimdi. Öne çıkan bölümüne geldiğimiz zaman burada bizleri bekleyen güzel bir geri sayım ödülü falan var mı? Bir kontrol etmek istiyorum da. Evet, evet, alabileceğimiz yüz beş gen Palmer kartı burada. F C Mobile yirmi altı güncellemesi bölümünü kontrol etmeyi lütfen unutmayalım. Satılamaz kart alacağız çünkü. İkinci yıl dönümü bak. Arma bölümünde bir, bir şeyler Oluyor. Palmer burada hayırlı olsun. Diğer paketleri bir göz atmak istiyorum. Günlük takviye tamam, burada bir şey yokmuş zaten. Kapatalım bakalım. Arma bölümünde neler oldu öyle? Ee, ödüller bölümüne bakalım. Her sezonun takım arması özel sezon ödülleri sunar diyor. Daha fazla sezon ödülü kazanmak için uygun oyuncu öğeleri tamamdır bakalım. Burada e, seviye geliştiği zaman alacağımız ödüller ekranlarınızda. Cevher ödül alacağız ve bu çok güzel aslında. Yıldız biletini sizlere göstermek istiyorum çünkü bu yıldız biletinde Pele kartımız var. yüz on bir gen kendisi artı dört derece Pele kartı. Özellikleri falan gerçekten de iyi. Etkinlikte göreceğiniz kart özellikleri çok iyi. Sonda bulunan ödülümüz satılamaz yüz beş artı oyuncu paketi, yüksek gen yüz on üç gen kart bile çıkabilir. Uzatmalar bölümünde ne varmış canlı yayında görmemiştik maalesef. Hemen bir burada görmek istiyorum. İki tane bölüm varmış burada. Günlük seçimler, günlük seçim yıl dönümü. Günlük seçimlerde farklı bir ödül falan görecek miyim acaba? Merak ediyorum ve buraya baktığımda yeni fiş oyuna eklenmesi gerekiyor. E sanırsam uzatmalar sıfır beş fişinin oyunda olması gerekiyor. Şu an çok fazla kişi belki de oyuna giriş yaptığından dolayı böyle. Ahanda. Tamam, buradayım şu an. Yeni fişe bakacağız. yüz dokuz garantili oyuncu paketi var. İ butonu satılabilir kart. İki tane abi satılabilir kart full. Tamam, ücretsiz paket seksen bir artı. Günlük seçim doksan beş artı. Avantajlı seçim seksen artı. Yıldız seçimi yine aynı yüz yedi artı. Peki kaptanlar oyuncusu falan var mı? Tamam, kaptanlar buraya eklenmiş. Parça seçimi yüz sekiz. Abi bunlar aynı. E bunlar aynı yapmışsınız. üç arasından birini seç. Global önemli aşama. Herkes burada görmüş olduğunuz belirli görevlerimiz var. Yani burada kısaca çok da önemli değil. Oyunu oynamamız gerekiyor ve, e, ödüller alacağız. Görevler bölümüne geçtiğim zaman burada yeni görev falan eklenmiş mi? Etkinliğe özel görev var sadece yirmi sekiz gün süren. Standart paket, günlük teklif, derece yükseltme puanı. Aga be, eskiden Mascherano kartı alırdık. Şimdi derece yükseltme puanı alacağız. Alabileceğimiz ödüller var. Arama bölümünü anladık bence. Takas bölümüne bakalım. Hadi bakalım, takas bölümünde ikinci yıl dönümü. Parça puanı almak için i butonuna tıklayalım. yüz on üçgen kart takasa verdiğimiz zaman iki yüz elli puan alacağız. yüz on iki gen yüz seksen puan, yüz on bir gen yüz yirmi puan, yüz on gen altmış puan, yüz dokuz gen otuz puan, yüz sekiz gen on puan ve böyle devam ediyor. yüz beş gen ve yüz dört gen kart beş puan. Tamamdır. Aynı. Derece yükseltme Mascherano kartlarınızı buraya verdikten sonra abi çok üzülüyorum şu an. doksan bir gen oyuncu ve alacağınız ödül derece yükseltme puanı. Tamam, bu takası da yapacağız. Uzatma fişi beş.
Evet. yüz on bir artı kart kullandığınız zaman on bin puan, yüz on gen kart kullandığınız zaman beş bin puan, yüz dokuz gen iki bin beş yüz puan. Yani yine uzatmalar bildiğiniz gibi yüksek gen kartları kullanmamız gerekiyor. Oyuncu takasında ne varmış? Oliver Kahn yeter. Oliver Kahn kartı yüz on gen versiyonu buraya eklenmiş. Neden böyle saçma bir şey yapmışlar bilmiyorum. Özellikler bölümüne baktığınızda beceriler artık altı tane beceri yok. beş tane beceri var burada. Ee, neden böyle bilmiyorum, Oliver Kahn kartını eklemişler. Yıl dönümü bölümünde yine standart normal paketler. Derece yükseltme bölümünde e, derece yükseltme artık Mascherano olmadığı için işte bu, e, bu ödül burada alabileceğiniz, e, burada ne yapmamız gerekiyor? dört yüz elli puan. Yani yine aynı görev ama bu kez Mascherano yok. Farklı bir ödül görüyoruz burada. Kulüp bölümüne geldiğimiz zaman ana menüde transfer pazarını göremiyoruz ve sol üstte baktığınızda pazar işte burada bulunuyor. Pazarda neler varmış? Pazarda yeni kartlar var tabii ki de. Yani Maradona kartı burada yüz on üçgen M O O sağ ayağı dört ve ya özellikleri gerçekten de güzel bir Maradona kartı görüyoruz. Ben aşırı merak ediyorum. Yüksekken yüz on üçgen kartları merak ediyorum. Şu an bir yüz on üçgen bakalım. Ben Maradona kartını etkinlikte görmemiştim bu arada. Maradona Eto kartı özellikleri bir bakalım. Sol ayağı dört, sağ kanat zaten çok güzel bir kart. Hemen İbrahimovic burada. Sol ayağı dört. Ekstra bir özellik daha eklenmiş galiba. Ee, bakalım. Güzel. Özellikleri falan iyi. Kroos burada. Ronaldinho Thuram kartı sağ bek. Bak bizler bu kartı görmedik canlı yayında. Müdahaleden kaçınmaz mükemmel bir kart olacak. Van Basten yüz on üçgen beş beş ve özellikleri yine güzel. E, efsane kartlar burada. Transfer pazarında böyle kartlar göreceğimi beklemiyordum. yüz on iki gen. Bakalım yeni belki de görmediğim canlı yayında kartları burada görebilirim. Alisson, Carles Puyol gördüm mü? Görmedim sanırsam. Bir bakalım. Sol ayağı üç, bir yetmiş sekiz boy. Özellikleri iyi. Diaz, Gyökeres gelmiş. beş beş. Beceri hareketi dört yıldız. Ben Gyökeres kartını almak ve takımda kullanmak isterim. Sokrates beş beş. Mükemmel kartlar var şu an etkinlikte. yüz on bir gen. Acaba hangi kartı göreceğim? yüz on bir gen yeni kartlar. Dimarco burada. Bak sol bek gelmiş. Dimarco. Sol bek ve sağ bek almak isteyen çok fazla izleyicim vardı. Osimhen burada. Sol ayağı dört. Beceri kiti üç yıldız yine. E, Milinkovic Savic güzel bir kaleci. Uzun zamandır gelmiyordu. Tekrardan yüz on bir gen versiyonu oyuna gelmiş. Tah kartı yüz bir gen sol ayağı üç. Walker görüyorum. Kenan Yıldız görüyorum bak. beş beş sol kanat yüz on bir gen. Hayırlı olsun. Şimdi herhangi bir kartı geliştirmek için bakalım. Nerede bu? Bobby Moore kartını full geliştirmişiz zaten. Kayıt kartı mesela. Derece yükselt diyelim burada. yüz on gen bir kartı geliştirmek için burada görmüş olduğunuz gibi ilk olarak yüz kırk puana ihtiyacımız var. Tamamdır. Daha düşük gen kartlarda şansımı denemek istiyorum. Mesela şurada daha düşük gen ne yaptım ben?
Mesela az önce almış olduğumuz Palmer kartına bakalım. yüz yirmi puan. Bak, gen farklı olunca e, daha fazla puan harcamıyoruz bu arada. Oyuncular bölümüne gelmek istiyorum. Neredeymiş? Mesela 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 yüz bir gen kartı geliştirelim. yüz puan. Ha, tamamdır. Tamamdır. Tüm kartlar için aynı puanları harcamayacağız bu arada. yüz on üç gen kartları geliştirmek için yüz kırk puandan başlıyor. Toplam full geliştirmek için iki bin yüz puana ihtiyacımız var. Oyna bölümüne geldiğimiz zaman oyna bölümünde neler varmış? Division Rivals bölümü, buraya anlatmamıza gerek yok bence. Karşı atak bölümümüz. Sizler ödüllerinizi alabilirsiniz. Klasman ödüllerini almayı lütfen unutmayalım. Nereden alacaksınız? İşte tam da şuradan. Dur. Burayı bir geçelim. İşte tam da haftalık ödüller bölümünde sanırsam. Yo, evet evet haftalık ödüller yükselme ödüllerine geldiğiniz zaman tamamını alabilirsiniz. Tüm klasmanda bunları yap, tüm oyun modlarında bunları yapmanız gerekiyor. Canlı etkinlikler bölümüne geçtiğim zaman yirmi sekiz gün süren yıl dönümü etkinliği burada. Görev modu, günlükler bölümünde ne varmış? Zaten günlükleri Beckham ve kahraman günlükleri sadece burada. Futbol merkezimiz, yeni kartlar eklenmiş mi acaba? Yenilikler, Barcola burada. Alalım, bedava bir Barcola kartını almayı unutmayalım lütfen. Barcola'yı aldık. Şimdi takaslar, en başa geri dönmüşüz. yüz yedi gen Choupo-Moting burada. yüz yedi gen Martinez burada. Santrofor. Totuv yakında geliyor. Söylediğim gibi en başa geri dönmüşüz zaten. Önemli maçlar, maçları oynadıktan sonra futbol merkezi puanları alacaksınız. Totuv kartları almak için futbol merkezi puanları kullanılır. Canlı etkinlikler bölümü görev modu. Görev modunda Zlatan F C varmış burada. Bu nasıl bir şey? Zlatan F C, tamam. Girelim bakalım. Maç, maç, maç. Güzel. Bu yapılır. Görev modunda ne var peki? Ee, farklı bir şey var mı? seksen sekiz artı mı? Hala mı? Hala seksen sekiz artı ama şanslı olduğunuz takdirde bu paketten yüz on üçgen kart çıkaran kimseyi görmedim yani. Yalan yok. Yıldız biletini az önce sizlere gösterdim zaten. Pele kartı burada. Sağ tarafa doğru kaydıralım. Günlük antrenman. Günlük antrenman hangi bölümde? Ana bölümde galiba. Günlük antrenman ana bölümde olması gerekiyor. Doğru. Bilgi bölümünde kulübünü kur. Günlük antrenman, yıldız oyuncu e, nasıl oynanır? Yıl dönümünde aktif olan üç kart stilini ve yüz on bir öne çıkan oyuncuyu açın diyor burada. Oyuncu öğenizi özelleştirmek için her birinden birini seçin. Her hafta al ve birini seç. Kart stillerini her hafta al ve birini seç. Tamam, alalım. Thunderstrike mesela, bunu alalım her hafta. Her hafta niye alacağız? Bu kartı aldık, şimdi seçelim. Dur.
yüz on gen satılamaz. Yani bizler buradan garanti bir tane yüz on gen kart alacağız ama ne zaman? Oyuncuyu seç. Ödüller bölümünde oyuncular kazanın. Tamam, ödüller bölümünde ve birini seçin diyor burada. Tamam tamam, merak etmeyin, seçeceğiz. Sonda bir tane böyle forma ödülümüz varmış. İkinci yıl dönümü, ikinci yıl dönümü ikon forması. Ana bölüme geçtiğimiz zaman ana bölümde bizleri bekleyen günlük antrenman, günlük antrenman ve günlük antrenman bulunuyor. Ne yapmamız gerekiyor? Günlük antrenmanı ilerleme, ikinci yıl dönümü ilerlemesi e, puanları almak için oynayacağız, tamamlayacağız ve görmüş olduğunuz gibi burada işte sizler ikinci yıl dönümü fişi iki yüz fiş alabilirsiniz. Gerekli maçı kazan e, isteğe bağlı. Ha, daha fazla yıl dönümü ilerlemesi almak için maçlara görevler eklenmiş bu arada. Antrenman ödülleri ulaşılan gün. Aa, tamamdır o zaman. Burada görmüş olduğunuz tüm maçları oynamamız gerekiyor. Çünkü ulaşılan gün e, sıfır şu an, o yüzden. Reklam teklifimiz var. İkinci yıl dönümü fişi almak isterseniz burada bir tane reklam izlemeniz yeterli. Toplam üç kez bu reklamı tekrar tekrar izleyebilirsiniz. F C Points, e, bu paket, burada bir tane paketimiz var. Henüz kapalı ama açılacak. Ne zaman? on altı Ekim bu paketin açılması gerekiyor. Ödüller bir bölümüne geçtiğim zaman peki burada ne yapacağız? Ana bölümden almış olduğumuz fişleri işte burada harcamaya başlayacağız. Ödül yolunda ilerliyoruz, ilerliyoruz. Van Dijk olması gerekiyor. Peki bu Van Dijk, Van Dijk'ı bilgi bölümünde açabilirsin. Van Dijk'ı, ha tamamdır, bilgi bölümünde e, burada ödülleri aldıktan sonra Van Dijk bilgi bölümünde açılacak. Az önce oyuncu açabileceğimiz bölüm vardı. Orada açılacak işte. Çok güzel, tamamdır. Yani ödüller bölümünde ödüller bir bölümü bu. Her hafta mı buraya bölüm geliyor? Orası kesin değil ama kesin ana bölümden ödülleri almamız ve burada kullanmamız gerekiyor. Galeri bölümüne geçtiğim zaman galeri bölümünde ödülleri dün canlı yayında gördünüz zaten. Birinci hafta ödüllerimiz burada. Yine aynı olay, yine aynı şeyler. İzcilik kampı, ha tamam, izcilik kampında kartları deneyebiliriz bu arada. bin beş yüz puan sonrası alabileceğimiz yüz on üçgen kartlar buraya eklenmiş. bin iki yüz elli puan, bin iki yüz elli puan, yüz on üçgen kartlar alabilirsiniz. Kart özellikleri gerçekten de çok güzel. Ronaldinho iyi, Vieira iyi, Lucio, Bellingham, Kroos, Hernandez, Musiala, Petit, Çalbunkun efsane, Alisson güzel, boy kaç bir doksan üç çok güzel. E, Grealish burada dört yüz elli puan. Bak görüyor musun? Geçen etkinlikten dört yüz elli, yüz on bir gen kart almak için en az sekiz yüz puana ihtiyacımız vardı. Ama bu etkinlikte artık dört yüz elli puan bile yeterli oluyor. Hatta üç yüz puan bile yeterli oluyor. Bak Ashley Cole kartı burada. E, pardon Joe Cole kartı burada üç yüz puan bile yeterli oluyor. Takım armasında ne varmış? Bizler bu bölümü görmemiştik galiba.
Takım armasında alabileceğiniz bedava ödülümüz var. Arma bölümünde yapmamız, tamamlamamız gereken görevler var. Burada görmüş olduğunuz görevleri tamamlamak için yüz beş gen, üç tane kart, bedava kartlar bunlar. Ben bu kartları alıyorum. Takasla falan kullanmayacağım. Belki bir takas falan gelir. Yani yüksek gen versiyonu almak için bu kartları o yüzden o takasa vermemiz gerekebilir. Bu taka-, bu kartlara dokunmamanızı tavsiye ediyorum aslında. Pirlo, Raul ve Vidic kartları burada. Tamam, arma bölümünde bir tane görevi tamamladık bu arada. Hemen direkt şuradan gidebiliriz. Geldiğimiz zaman neredeymiş? Gruplar bölümünde. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Alacağımız ödül derece yükseltme puanı olacak. Öğe paketimiz gelmiş. İşte burada. Mascherano kartı artık yok. Bu kartları alacağız. Hemen bir mağaza bölümüne geçmek istiyorum. Buraya yeni paketler eklenmiş görmüş olduğunuz gibi. üç bin puan sonrası yüz yedi artı oyuncu paketini açabilirsiniz. İkinci yıl dönümü yüz tane paket otuz bin cevher yeterli olacak. Ben bu paketi bir hesabımda açmayı düşünüyorum aslında. Belki güzel bir kart gelebilir. Tam yüz tane kart çıkacak paketten. Sınırlı deste mega teklifi burada. on beş bin cevher sonrası yüz dokuz artı bonus paketimiz. Yani belki buradan iyi bir kart çıkabilir. Ayrıntılı bilgiye baktığımızda yüz on üçgen kart çıkma oranı yüzde üç virgül yirmi üç. Abi çok güzel değil mi? Bu paket açılır bak. yüz sekiz artı yeni durumlar aynı mı? Yok. bir virgül elli dokuz olduğunu görüyorum. Ee, devam edelim. Sınırsız deste paketimiz artık yüz beş artı. üç binlik günlük deste paketimiz yüz yedi artı. Ee, farklı bir şey var mı? En çok satan bölümü Owen burada. Yıldız bereti tamamdır. F C fiyatlarda bir değişiklik olduğunu görmüyorum. Takaslar bölümünde lig takası. Evet, Barzagli ve Ibarbo kartı buraya eklenmiş. yüz altı artı oyuncu paketimiz var. Maradona, Van Basten az önce görmediğimiz tüm kartlar, canlı yayında görmediğimiz tüm kartlar burada. De Bruyne kartı sol ayağı beş beş özellikleri çok iyi. Kulüp görevi, turnuva, ardından öğeler, yeniden abi yeniden adlandırma kartı almamız gerekmiyor muydu? Neden almadık acaba? Bilmiyorum, belki gelebilir. Santra bölümü iki yüz cevher sonrası yüz iki artı oyuncu paketi alabilirsiniz. Dilerseniz bu paketi alabilirsiniz. Toplam on üç kez satın alınabilir. Bilmiyorum, ihtiyacınız olabilir belki. Gümüş bölümünde farklı bir şey var mı? Yok. Her şey aynı, durumlar aynı. Videoda üç binlik paketi açmak istiyorum. Belki ilk paketten bir Ronaldinho kartı gelebilir ve videoyu da bitireceğiz. İkinci yıl dönümü görevini tamamladık bu arada. Tümünü aç diyelim. Güzel. Tamam. İkinci yıl dönümü paketin görevini nasıl tamamladık? Yani paketten çıkacak kartı görüyorum. yüz yedi gen kart çıktığı zaman çok güzel olmuş bu arada. Yola bile gitmiyoruz. Aynen. yüz yedi gen kart çıktığı zaman yola gitmiyoruz ve direkt kart geliyor. Bak bu olay güzel olmuş. Anında paketlerimizi artık açabiliriz. Neyse, bana artık müsaade, ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Artık yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Ballon d'Or etkinliği ne zaman oyuna gireceğini biliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Sonuna kadar videoyu izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.